Adı Altın Kiraz. 2023 yılının 95. tayı. Doğum tarihi 4 Nisan 2023. Babası Baba Mevlüt, anası Aslı Kan. Bu tayımızın cidago yüksekliği 144 cm, göğüs çevresi 158 cm, incik çevresi ise 17 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında kır dişi tay olup Yavuz Reis, Fış Fış, Başkasap, Everest, Kurt Engin, Girdabınoğlu, Minik Anne, Işık Gece, Ak Filozof ve Sürgün Kral isimli taylarla babadan, Mehir Abla, Düşümdeki, Boğazkale ve Şaşkın isimli taylarla anadan kardeştir.